Bulaştırıp bulaştırmadığı konusunda tereddütlerimiz var. Bunlar yapılacak, ileriye dönük yapılacak çalışmalarla ortaya çıkartılacak şeyler. Bunları ben kitap çalışmamız var. Kitap çalışmasında değerlendireceğiz. Kullanacağız. Bu çok net söyleyeyim bunu. Vatandaşlarımız da panik olmasınlar lütfen. Bu kenenin herhangi bir hastalık yaptığına dair ülkemizde herhangi bir veri yok. Yani keneler kan emici canlılar oldukları için birçok canlıyı, doğadaki birçok hayvanı konak olarak kullandıkları için pek çok yani 200'den fazla farklı patojenin doğal döngüsünde rol oynuyorlar. Yani bir canlıdan başka bir canlıya naklediyorlar. Bütün keneler için geçerli bu. 1000'den fazla kene türü var dünyada. Bunların tamamı için bu durum söz konusu. Keneler potansiyel hastalık bulaştıran ektoparazitlerdir, dış parazitlerdir. Ama bir kenede hastalık ajanının bulunması onu bulaştıracağı anlamına da gelmiyor. Örnek vermek gerekirse ülkemizde yaygın olarak bilinen işte Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığı dediğimiz hastalığın ana bulaştırıcısı, ülkemizde 56 kene türü var. Bu hastalığın ana bulaştırıcısı Hyalomma marginatum. Diğer kenelerde, yani Hyalomma marginatum dışındaki diğer kenelerde de biz Kırım Kongo kanamalı ateşi virüsünü tespit edebiliriz. Ama bu onu bulaştırdığı anlamına gelmiyor. Haemaphysalis longicornis için, yani yeni bulunan kene türü için de henüz herhangi bir çalışma yapılmadı. Biz gerekli raporlamaları ilgili birimlere yaptık. Yine projelerimizi hazırladık. Üniversitemize küçük bir ön proje şeklinde bir proje sunduk. Sağ olsun üniversitemiz de bunu destekledi. Biz şu an elimizde laboratuvarımızda 40 civarında örnek var. Bu örneklerde biz bir patojen taraması yapacağız. Yani acaba hangi hastalıklar var? Buna bakacağız. Bunun sonucunda yine kamuoyuyla paylaşırız. Ama şu an şöyle bir risk yok. Bu kene geldi, Kırım Kongo'yu bulaştıracak gibi bir risk yok. Zaten bizim ülkemizde Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığını bulaştıran en önemli vektör Hyalomma marginatum var ve şu an çok yaygın. Yani insanlar üzerinden gelen kenelerin neredeyse %70'i, %80'i Hyalomma marginatum türüne ait. Bizim ülkemizin doğal Faunusunda bulunan bir kene türü. Longicornis için, Haemaphysalis longicornis için yeni, yani yeni kene türü için böyle bir durum şu an söz konusu değil. Hastalık taşıyıp taşımadığını bilmiyoruz. Yapılacak araştırmalar sonucunda bir takım bulgular elde edeceğiz. Bunları paylaşırız yine. Çalışma yapmadıkça bir şey söylemek de çok doğru olmuyor açıkçası.